Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda Recep Can var. Yeni tanıştık onunla. Yeni arkadaş olduk. O da yorumlara yazdı. Gruplara katılabilir miyiz diye. Biz de seve seve zaten arkadaşlar arıyoruz. Ve şurada ana ıslantı ulan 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 çamur oldu bisiklet lan. Onlar kıyamadı bisikletine. Oo. Ulan ulan geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Eli gazı eli gazı. Onur abinin kamerasını almaya gittik. Alamadık yine. Hazırlamamışlar. Mokoko. Şimdi arkadaş yedi yüz elli watt hem de bin wattını da almaya bin wattına doğru gidiyoruz. İkinci bisikleti bin watt onun da MİD Drive'ın. yirmi iki amper. Bir de onun bisikletine bakacağız şimdi. Bakalım nasıl olacak bu işler. Şimdi fırtınalı hava. Akşama yağmur gösteriyor. Islanıp eve gideceğiz. Can, Recep yine bitirmişli olduk. Bir tane fire vermiştik. Onun yerine doldurduk şimdilik. Ha, bugün de maç var. Galatasaray'ın Fenerbahçe. İyi olan kazansın. Bakalım nasıl olacak. Kadıköy'deyiz. Geldiğimiz yola geri dönüyoruz. Ve bu atmosferi size manzarayı göstermek istedim. Şuraya bak ya. Ya gelirken rüzgar karşımızdaydı. Şimdi dönüyoruz yine rüzgar karşımıza. Ya bu nasıl bir iştir ya? Neyse bataryam bol da bol bol sürebiliyorum. Güzel esiyor arkadaşlar. Manita güzeldi ya sanki. Sanki Allah sahibine başlasın. Silivri soğuktur. Ama bir manitamız olsa iyi olurdu ya. Bisikletler onda sürseydi. Önümü kapatmış. Dalgalar var ya, dalga dalga. Şu dalgalara bakın arkadaşlar. Tak tak tak. Onun oldu. Artık parçalıyor. E, taşlar falan hep yere düşmüş. Artık belediye burayı yenilemesi lazım.
İkiye azalttım. E-bike'çılar iş başında. Yani sırf size göstermek için buraları çekiyorum arkadaşlar. Recep'im. Recep telefona bakıyor. Başlattık değil mi ya videoyu? Videodayız ya. Evet arkadaşlar. Ali Baba'dan yeni ekran siparişi verdim. Bakalım nasıl olacak. Gelecek mi? Bunun bir üst versiyonu D P C onda bakalım. Bir Hasan mı?
Hasan nerede? Diğer arkadaş.
Recep ya, unuttun mu? Bak kameraya çektim seni ha Can. Geliyor geliyor, telefona bakıyor. Can sen ne var ya, bir selam söyle izleyenlere.
Selam herkese.
Biraz sesli konuş, ses gitmiyor. Mikrofon yok bize.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Aa, adam ya. Vallahi. Uuu. Uuu. Holy moly. Evde LoL oynayacaktım arkadaşlar. Ya kapat bilgisayarı dedim, çık dışarı. Yeter dedim. Zaten oynuyorsun iki günde. Dedim yeter. Çıktım dışarı arkadaşlar. Vallahi her gün LoL LoL. Yeni sezonla başladı. sekiz dokuz maç attım. beş tane Garen'le attım maç. beş win aldım. Şu an küçük Garen'leri saldım piyasaya. Küçük Garen'ler biraz kassın lig falan. Oo! Küçük dediğim kardeşim yani. Sakın küçümsediğimden yanlış anlamayın. Garen abiniz abinizdir yani. Oo! Vay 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 vay. Recep gözükmüyor harbi. <laughs> Recep kayboldu arkadaşlar. Tın tın gidelim bize. Hatta sıfır alsam daha iyi. Baksana sıfırda bile gidiyor yani cihaz. yirmi yirmi beşe kadar sürebiliyorum. Başta çok ağır oluyor. Biraz hızlandırınca dönmeye başlıyor alet.
Burada basa basa gidilmez. Çünkü burada bir anda insan, çocuk sağa sola fışkırıyor. Burada tek değiliz yani. Ya bastım elli altmış basarım burada da da. Gerek yok ya. Ama güzel bir lodosu var. Abi, abi şu bisiklet böyle iki teker bir şey alıp böyle so- çok mantıklı abi ya. Trafik yok, bir şey yok. İstediğiniz yere gelebilirsiniz. Bu cihazlar elli altmış kilometre hız yapıyor yani. Caddede, maddede her türlü. Tabii biraz da şoförlüğünüz iyi olacak arkadaşlar. Sınırlarınızı bildiğiniz sürece sıkıntı yaşamazsınız. Ve dikkatli olacaksınız. Dört göz açacaksınız. Her insan hata yapabiliyor. Veya dalgın olabiliyor, yorgun olabiliyor. Uykulu olabiliyor. Recep geride kaldı ya. Vay baba in. Cihaz deliriyor diyor işte. Yok abi. Bu yer şu an acayip kayıyordur. Baksana nasıl parçalanmış buralar. Taşlar maçlar. Neyse ben düşüreyim abi. Yok. Burada hızımız yapılmaz yani. Yerler zaten ay ıslandı bana. Lan aslında bisiklete tuz geliyor ya bir yerde kötü. Oo şu blok. Oğlum frenlere ne oldu lan? <laughs> Baksana şuraya. <laughs> Yağmur geldiği için, şey yağmur değil, deniz suyu geldiği için. <laughs> Can, biraz bekleyek mi? Recep'i bekleyek. Güvenlik geldi. Sağa çek. <laughs> Geliyor mu? Yok.
Burada şey yapmış bir de bisiklet tamir kiti. Şurada.
Sökmüşlerdir ya.
Ya oturuyor hepsi.
Allah Allah. Recep geldi arkadaşlar. Vay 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 vay. Gözüm yolda, gönlüm dalda. Gönlüm dalda mı? Hangi dalda acaba? Oo basıyorlar. Gençler yine hızlı.
Bizim bisiklet çıldırıyor. Ya Recep yine sakatlık çıkarma kardeşim ya. Ne oldu? Adam uçmak istiyor, biraz tempo ya. Lan bisiklet yolunu da <laughs> rahatsız etmeyin lan. <laughs> Yani. Vay. Yola çıkmayacağım. Araba vardır. Aynen öyle. Bir anda vites yükselttik arkadaşlar. Tempo yani. Keyfiniz yerinizdedir inşallah. Sağlıklı uzunlu ömürler dilerim. Hepimize. Tırrrr, tırvıt hareketli yollar. Dükkan kim lan, bomboş. Eyvah. Görümcü davası görüyor.
Allah.
Bir şey dedi kardeşim, duyamadım ben.
<laughs> Vay sert erkek. Basılmıyor ki burada da. Neyse. Güzel yolda basmazsın ama öyle kötü yollarda basasın gelir. <laughs>
Anladım lan sen ya.
Vallahi ya. Gaza getirme Recep beni ya.
Lan tutuyorum, ne oldu lan? Bir şey deme lan.
Recep'le biraz uzaklaşalım. Arkada. Allah. Allah. Allah Allah. Titreye titreye bir hal olduk. Sola girecek mi? Yok. Tamam. Tabii ki. üç yüz beş yüz. Ben niye dokuzda sürüyorum ki? Hiç gerek yok zaten. Yani üçe bile alsanız yetiyor zaten arkadaşlar. Tabii iki hatta bir ya. Vay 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 vay. Buradan mı? Ha. Kanka buraya girmeseydik ya. Bir şeyler atmasın buradan bisiklete. Taş maş. Neyse.
Neyse, farklılık olmuş oldu. Şimdi kamera iyi çeksin diye pozisyonumu değiştirdim. Kollarım biraz ağrıdı. Lastikler var ya, kıpkırmızı oldu ha. Şu ne renkse turuncu su. Hadi bizi farklı yerlerden götürüyor Can. Şu an Can'ı takip ediyoruz. Ay, keşke insanların içine. Aa, buz pisti varmış lan burada. Ve neyse, telif yemeden uzaklaşalım. Oo, dalgalara bakın arkadaşlar. Oo, Meditayo. He?
Çok sus. Aldım kafayı aldım. Gelin mi? Kafaya girdi. Oo, bundan da sıcaklık geliyor.
Kardeşim, ben prenses erkeğim.
Oo, ıslandı.
<laughs>
Gel gel dedim cevabı.
Evet. Arkadaşlar gideceğimiz yol var. Ayağımız ayağımız ıslanmasın, hasta olmayalım. Zaten akşama yağmur yiyeceğiz. Bir de tuzlu su yemeyelim. Bisiklete zarar verir. Ya motor olsa gezemezsin burada ama bisiklete kimse bir şey diyemiyor. Ya Recep ya. Ben ikidir çekiyorum seni. <laughs> What the fuck, suyum düştü. Su vardı. Ağzını sıkmadın, düştü su. <laughs> E, batarya düşmesinden iyidir anasını satayım. Giden günlerim oldu. Sana anmadım, yola bakmadım. Hala.
Yine Fenerbahçe Tübraj. Tübraj. Vay vay vay. Biraz hızlanabiliriz. Oh shit. Vallahi nereye gidiyoruz? Gidiyoruz işte arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin. Ha, elli altı nokta dört batarya. Şu an bir otuz üç amper falan vardır diye tahmin ediyorum da. Taksi abi sağ sinyal vermişti. Sola dönmek. Oy shit. Fenerbahçe, Chobani, Yunanistan. Oğlum bunlar neyse. Siyaset yok diyeceğim artık. Siyasete giriyor. <laughs> Evet. Fenerbahçe Stadyumu'nun önünden de geçtik arkadaşlar. Mucuk sesi geldi anasını satayım böyle. Kameraya da geldi mi bilmiyorum. Oh shit. Zarganam.
Oh ne koktu lan böyle. Recep çok güzel bir şey koktu ha. Kaç şarjın var Reco?
yüzde seksen iki gösteriyor.
Ya iyi iyi. Bizim çocuk hızlanmak istiyor biraz sanki. Hem aslında benim biraz bir tane ışık yakmam lazım. Ulan batarya sekti ama <laughs> arkada. <clears throat> dokuz almamışız ya. Ben de diyorum niye güç vermiyor.
Yürüsene.
Kardeşim dur ya. Tamam. Hem yokuşunu göster bakalım çıkabilecek miyiz? Tak diye ses geldi. Tak tak tak. Acıbadem'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Biraz tenha tenha yollardan götürüyor ama. Of shit, of shit, of shit. Ulan sen nereden çıktın lan? Çocuğa bak, üst geçikten çıktı. <laughs> Oo, buradan da manzara ayrı gözüküyor ha. Woman. Kadın sürücü arkadaşlar, bir şey demiyoruz. Bir laf söyleyeceğiz, on laf yiyeceğiz gibi. Aa, yeşilde geçtik.
Ben biraz seri kullanıyorum.
Ha?
Ben biraz seri kullanıyorum herhalde.
Tekerlek kaçtı sende?
Yani?
yirmi beş mi? yirmi beş amper mi? yirmi iki.
Belki seri kullanıyor. Ben Recep'i ben düşünüyorum.
Kullanmanın keyfi başka.
<laughs> Yoksa biz ikimiz yardırıp gideriz, sıkıntı yok.
Ee, onun yolu var şimdi.
Daha geri dönüş yolu var. Benim bataryamda olunca tuzum kuru oluyor.
Ya bizim benim orada şarj eder, biz otururuz bir yerde.
O da olabilir. Ha Recep?
Nerede?
Şarj ederiz diyor. Biz de otururuz bir yerde yeriz diyor. Hızlan o zaman. Tamam, dediğin gibi olsun. O zaman biraz tryhard kullanalım.
Bu da benim bisikletçi.
Nasıl fiyatları? Bizim oradakiler saplıyor.
Şey, benimki tanıdık ya.
Onur abiye söylek buraya gelir onu. Vereyim.
Nerede kardeş buradan mı?
Onun da bisikletçisi de buradaymış. Kendisi bir el gazısız bin beş yüze çıkıyor kendisi. <laughs>
Evet.
Tabii arkayı gözetiyoruz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Trafikte tek biz yokuz yani.
Abi. Bir saat burada
Böyle bir boynu var. Yaşlıyım ama ben anla işte ha.
Şarja takacakmış, basabilirsin ya.
Şey daha iyi aslında lastik kalın seninki.
Nasıl şarjı takacak kanki?
Şarj makinesi var ya kanka adamın.
E tamam da şey gidecek.
Ya oturup bir şey yeriz kanka.
Ha.
Aha, o ara şarj eder.
Elinde şarj eder.
Basın tam bas.
Aha.
Anladım.
Ha?
Tam bas. Pedal çek lan.
Ama zincir oranlarımız farklı ya sende.
Bas bas bas.
Araba var. Düz mü?
Gideceğiz abi.
Buradan mı?
Ama ben geçiyorum.
Sen geç önden. Aynayı da sileyim. Geliyor mu?
Senin burası.
Ha, sen gidiyorsun diye. <laughs> Nerede bekleyecek seni?
Gelin siz de otoparka gelin.
Tamam. G T A'daki yerler gibi arkadaşlar. Görüyor musun? Oo, burası senin mekanın mı?
Aynen.
Oo, iyiymiş. Kral. Evet, canım mekanına gidiyoruz arkadaşlar.